Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 3000 abone olduk. Herkese, beni buradan abone olan herkese çok teşekkür ederim. Umarım 4000 abone, hatta 5000 abone oluruz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yani buraya kadar gelmek beni çok mutlu ediyor. Arkadaşlar 3000 abone özel bir buluşma yapacağım. Buluşmanın detaylarını şimdi anlatacağım. Çok duygulandım. Sizleri çok seviyorum. Hatta 3000 aboneye geçiyoruz şu anda. Abone olduğunuz için bu çiçek size. Abone olmayanlar, şu an bu videoyu izleyenler lütfen abone olabilir mi? Çünkü çok büyüdük. Artık koskocaman bir aileyiz arkadaşlar. O zaman bu... Evet arkadaşlar, buluşmamız isteyen herkes katılabilir. Böyle arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlara adınızı kodunuzu yazacaksınız. Arkadaşlık ekleyeceğim. Fakat buluşmadan sonra birçok kişiyi çıkaracağım, buluşmaya gelen kişileri. Özür dilerim ama evet. Çünkü yakın zamanda üyeliklerim açılacak ve üyeliklerimde sadece üye olan kişilerle arkadaş olacağım maalesef. Ama tabii hepinizi çıkarmayacağım. Sadece buluşmaya gelen kişileri çıkaracağım. Buluşmayı benim buildingimde yapacağız arkadaşlar. Buildingimi şimdi söyleyeceğim ama buildingime buluşma yapacağımız zaman geleceksiniz. Ben her şeyi saatini falan belirleyeceğim. Buluşmaya herkes gelebilir. Neden buildingde yapıyorum? Arkadaşlar building'e çünkü benim bildiğim herkes gelebiliyor. Arkadaş ekleyemediklerim buildingime saatinde gelmesi lazım. Saatinde gelsin. Arkadaş olmadan gelebiliyorlar. Ben şimdi buildingimin ismini söyleyeceğim. Buildingimin ismi AslosYT. Ve buildingime AslosYT yazarak giremiyorsunuz. Adımı kodumu yazmanız lazım. Adım kodum bunu bir yere not alın. AslosYT 21 44 46. Bana istek atın ama sadece buluşma için. Yoruma yazın adınızı kodunuzu. Ben buluşma zamanı, buluşmaya yakın hepinizi ekleyeceğim ama çıkaracağım buluşmadan sonra. Adınızı bir kenara yazacağım. Özür dilerim ama maalesef çıkaracağım. Çıkaracağım işte, buluşma yapacağız. Buluşmada eğleneceğiz, sohbet edeceğiz. Takas da yapabiliriz. Böyle hediye de verebilirsiniz istediğiniz gibi. Böyle ben de video çekeceğim zaten arkadaşlar. Arkadaşlar buluşmayı büyük bir ihtimal 8 Haziran Pazar ya da 9 Haziran Pazartesi yapacağım. Siz hangisini uygun bulursanız. Topluluğumu takip edin veya shorts'u ben atacağım ya pazar ya pazartesi. Pazar günü saat 5'ten sonra yapabilirim. Pazartesi günü de saat 3'ten sonra yapabilirim. Hangi saat müsaitseniz yazın yoruma. Ve ben de topluluğumu takip edin arkadaşlar pazar ve pazartesi günü. Instagram'dan da atabilirim. Adınızı kodunuzu yazın, ekleyeceğim. Çevrim içi olduğunda yanıma gelirsiniz.
Arkadaşlar ve 3000 aboneye özel çekiliş yapacağım. Çekilişler ayıcık çekilişi olacak. Katılmak isteyenler katılabilir. Tekrardan abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yani hayallerimi gerçekleştirdiğiniz için size buradan çok çok teşekkür ediyorum. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.